Herkese günaydınlar arkadaşlar. Nereye gidiyorum? A yüz bire gidiyorum. Çay falan bir iki eksiğim var. Yumurta. Onları alacağım bakalım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Şükürler olsun. Nerelerden geçtim yüz bire gitmek için. Evet, eve geldim. Hemen şöyle çay suyumu koyayım. Neler aldım? Çayım çok azıcık vardı, böyle bir demlemelik falan. Normalde altınbaş alacaktım. Yanlış söylemiyorum inşallah. Altınbaşak mıydı? Neyse, e, yüz bire epeydir gelmiyormuş. Sipariş veriyorlarmış. O yüzden Çaykur aldım. Normalde Çaykur'un çayını çok seviyorum. Kamelya'yı da. Şöyle zeytinim azdı. Marmara Birliği'nin sele zeytini indirimdeydi. İnşallah güzel çıkar. Acı çıkarsa kötü oluyor. Bir tane ekmek aldım. Şöyle de on beşli yumurta aldım. Burası böylece yetmiş T L tuttu arkadaşlar. altmış dokuz T L. Şimdi kahvaltımı yapayım. Yapabilirsem ütü yapacağım. Tabii ki sizlere de çekerim. Yapamazsam da yani ilk pazara mı gideyim, ütümü yapayım, bir kararsızım. Yemekte orada gördüğünüz gibi bir tek tarhana çorbam kaldı. Dün patates köfte yapmıştım kızıma fırında. Artık bakalım neler yapacağız ve burada da makine beni bekliyor. Kahvaltımı yaptım. Şöyle keyif çayı içeceğim. Ondan sonra da herhalde ilk pazara gideceğim arkadaşlar. Ütü yapacaktım ama ilk pazara gideyim diyorum. Galiba cenaze var. İlan geçiliyor. Yani ilan veriliyor. Böyle bir keyif çayı içeyim. Bakın balıkçı gemileri gidiyor. Allah nasip ederse annemi bekliyorum. Annem geldiği zaman balık alacağım. Siftah yapacağız. Şimdi Yaren'le kendime alsam ne bileyim ziyan olur, yiyemeyiz. Aslında ikimiz de çok seviyoruz ama annem de çok sever balığı. Bir, iki, ileride de var üç, dört tane büyük gemi gidiyor bakın. Rast gelsin bakalım, bol bereketli balıklar gelsin. Şimdi çayımı içeyim, dediğim gibi ütü yapmadan hemen şuraya aşağıya pazara gidelim bakalım. Evet, herkese tekrardan hayırlı günler arkadaşlar. Böyle bir gel git yaşadım. İlk pazara gideyim, ondan sonra mı ütü yapayım, ilk yemek yapayım, öyle mi pazara gideyim falan. Sonra dedim ki Yeşim kalk, ütünü yap, ondan sonra da pazarına git. Ben takmadım zannettim.
Çünkü pazardan gelince elim kolum kalkmayacak biliyorum. Ve bir de Kozlu pazarına ilk defa kendim yalnız gideceğim. Ablamların yokluğu belli vallahi. Her gün arardı. Gelmese bile Yeşo ne yapıyorsun şöyle böyle. E, birazdan arayacağım. Bugün hastaneye gideceklerdi. Bakalım oradaki hoca ne söyleyecek merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada dün yoktum biliyorsunuz. Canlı yayını izleyen arkadaşlar haberdar ama haberdar olmayan, canlı yayına gelmeyen arkadaşlar varsa tekrar söyleyeyim. Bu arada canlı yayın çok güzeldi. Birazdan onu da konuşuruz. Sedacığımın ameliyatı çok çok uzun sürdü. Ben sabah dokuz buçuk gibi hastanedeydim. Öğlene kadar alınır. Hatta ben gitmeden alınır zannediyordum. Vallahi bir oldu, iki oldu. Bir baktık iki de geldiler. İşte aldılar. Saat kaçtı canlı yayın yaparken? on muydu? on buçuk muydu? Yanlış olmasın. O saatlerde çıktı. Sonra Edoş'um resim attı tabii ki. Onu öyle görünce zaten bir ağlayarak yolladık. Kötü olduk ister istemez. Kendi yaşadıklarım da böyle gözümün önüne geldi. Ben de biliyorsunuz en yakın zamanda böyle bir operasyon geçirdim. Neyse Edoş'umla ağladık, oturduk uzun uzun bayağı bir sohbet ettik. Seda'nın görümcesi vardı, eşi vardı. Onlar ara ara gidip geliyorlardı. Sonra ben eve gelmek zorunda kaldım beşe doğru. Malum Yaren gelecekti, yemeğim yoktu. İşte ondan sonra da sürekli aradım, ettim. Şükürler olsun demin de resim geldi. Ayağa kalkmış, yürüyüş yaptırmışlar. Dirhem falan da taktılar. O yüzden dirhem deniyor. Dirhem. Dirhem mi deniyor? Şimdi yanlış bir şey söylemek <laughs> istemiyorum. Bu sefer hemen uyaran arkadaşlar oluyor. Ondan takılmış. Ütüm sanırım kireç yaptı yine. Durumu gayet iyi. Allah'ımıza şükürler olsun. Büyük bir olasılıkla yarın çıkacak. İnşallah parçası da temiz gelirse. Allah'tan daha ne isteriz ki? İnşallah tabii ki Rabbim çocuğuna, sevdiklerine, eşine, dostuna bizlere bağışlasın. Öyle bol stresli, yorucu bir gün geçirdim dün. Size söylediğim gibi video çekmedim tabii ki. Canlı yayın yaptık. Canlı yayın çok çok güzeldi. Aylar sonra canlı yayın yaptım. Ee, kanalıma, sayfama yeni gelen arkadaşlar, canlıma ilk defa katılanlar oldu. Vallahi bilmiyorum, her şey çok güzeldi. Gelenler zaten memnun kaldı. Ben de çok keyif aldım. Güzeldi. Ara ara yapıyorum zaten biliyorsunuz ama bu taşınma olaylarında, ev toplama olaylarında yapamamıştım. Allah kısmet ederse yine böyle sık sık yaparız arkadaşlar. Çünkü canlı yayını seven bir sürü arkadaşım da var. Ha böyle şey gibi olmuyor tabii ki. Hani üç yüz kişiden fazla katılım olmuyor ister istemez. Herkes canlı yayından haberdar olmuyor. Hani herkes canlı yayın da sevmiyor. Ama biz çok keyif aldık. Güzeldi yani. Dün Tuğba'cığımın, canım arkadaşımın doğum günüydü. Canlı yayında kutladık. Buradan tekrar gecikmeli bir şekilde kutluyorum. Esen ablacığımın doğum günüydü. Herkesin doğum günü kutlu olsun. Herhalde Cansev'in de mi doğum günüydü? Sanırım Cansev'in de doğum günüydü. Aynen. Üçünün de doğum gününü kutluyorum. Allah nice nice ömürler versin tüm sevdikleriyle beraber.
Öyle arkadaşlar, keyifli bir akşam geçirdik. Bana da iyi geldi gerçekten dünün stresinden, yorgunluğundan sonra. Bugün kaldığımız yerden devam. Bakalım. Pazara gitmem lazım. Dolabım tam takır kuru bakır. Aynen, abartmıyorum. Hatta birazdan çekeyim, inanırsınız. Domates hiç yok. Yani çeri domates var birkaç tane. Salatalık hiç yok. Biber yok. Bayağı eksiğim var patatese kadar. O yüzden diyorum ki arabamı alayım. Şuradan yürüme hemen Kozlu'ya ineyim. Kozlu pazarında pazarımı göreyim. Evime geleyim. Dünden tarhana çorbam var. Fırında patates köfte yapmıştım kızıma. Kuru bir şekilde. Vallahi çorbanın yanına bilmiyorum ne yapabilirim. Sulu bir yemek. Canım sulu yemek istiyor. Evet, ütü sohbetimi özleyen arkadaşlar burada mı? Biliyorsunuz sık sık ütü sohbeti de çekerdim Yozgat'ta. Ama burada ütüleri hızlı hızlı yapıyorum. Ütüler çok birikiyor. Vallahi. Şimdi de eşimle görüştük. Sedoş'uma güzel bir çiçek gönderdik. Üçümüz adına. Bakalım inşallah adresi falan doğru vermişimdir. Öyle arkadaşlar işte gün başladı. Dün hiç ev işi yapmadım. Bugün evi silip süpürmem lazım. Gerçi silemem de bir süpürürüm, toz alırım. Ondan sonra ben doğru pazara. Canım bugün ne istiyor biliyor musunuz? Bunu da yıkadım bakın, ütülenmedi, daha giymedim. Aldığım neredeyse bir hafta on gün oldu. Canım acayip derecede kandil simiti istiyor. Niye öyle oldu bilmiyorum. Şunları şöyle bırakayım bir saniye ya işin odasına. Hı. Ne diyordum? Acayip böyle kandil simiti istiyor. Kıyır kıyır oluyor biliyorsunuz. Yapayım hem buzluğa koyayım diyorum. Annem de gelecek inşallah. Bakalım yarın e, haberleşeceğim. Gidebilirsem annemle çarşıda buluşacağız. Annemi getireceğim. Bir iki gün kalır. Ona da iyi gelir. Bilmiyorum, annem de sever kandil simitini, hem de yeriz diye düşündüm. Bu arada ütü masam gacır gucur başladı. Bir bunu değiştiremedim valla. Buna sıra gelmedi. Tişörtün malı güzelmiş. Birazcık bu şey karın bölgesi hafif dar gibi oldu. Ben böyle e, bol seviyorum üzerimdeki gibi. Bunu da Yaren'e almıştım bu arada. <laughs> Ben giyiyorum. Birazcık böyle karın bölgesi bir tık. Ama kilo aldım yani. Dün müydü? Önceki gündü. Eski videolarımı izleyen bir arkadaş. Özellikle soru cevap videosunu, orada gerçekten bayağı zayıfım. Yazmış bana ne kadar zayıfsınız burada diye. Kendim izledim vallahi, bunalıma girdim. Gerçekten orada bayağı zayıfım. Bayağı zayıfım hem de. Vallahi artık kiloya falan takmıyorum. Böyle hastalıklar, ölümler duydukça Rabbim can sağlığı versin. Evet, genç yaşta kilolu olmak da iyi bir şey değil. Ama bilmiyorum arkadaşlar, ben yemeği de yapmayı da seviyorum ya. Bakın aparatif şeyler yapıyoruz, onlar da kilo yapıyor.
Aslında ben yemek niye düşünüyorum ki? Bugün erişte yapabilirim yoğurtlu ve benim kızım çok seviyor onu. Çorbam da var. Vallahi mis gibi olur. Bakalım. Fikrim değişmezse inşallah, yoksa da başka bir şey yaparız arkadaşlar. Çok konuştum sanırım, dakikayı <laughs> görmüyorum ama. Evet, sizleri de sıkmayayım. Ben şimdi hızlı bir şekilde ütüme devam edeyim. Burada gördükleriniz kadar olsa ah ah. İçeride iki takım nevresim var. Daha bir sürü ütü var. Bunları bitireceğim. Sela okunuyor. Bugün ne? Salı. Ay, cenaze var. Demin de size söylemiştim gerçi, anons ediliyordu. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun kimse inşallah. Bir taraftan ölüm haberleri, bir taraftan doğum haberleri, evlilik haberleri. Dünya böyle işte arkadaşlar vallahi. Herkesin kendine göre acısı, sevinci. Allah herkese hayırlı ömürler versin inşallah. Kurban olduğum Allah hastanelere düşürmesin, eksik etmesin. Dün vallahi psikolojim bozuldu oralarda. Ameliyathanenin kapısında o bekleyenler, ağlayanlar. Zor yani, Rabbim dermansız dertler vermesin. Her şey bizim için. Sela, evet. Bir de seçiyorum şöyle. O ne? Ha? Bunlar da eskidi artık bayağı da. Evet, o zaman bu yeşim ütüye devam etsin. Sizleri de fazla sıkmasın. Ütü bittikten sonra evi süpürürüm. Ondan sonra da hep beraber Kozlu Pazarı'na gideriz. İnşallah çekim yapabilirim. Tek başına ilk defa gideceğim. Ben böyle ilk defa gittiğim yerlerde biraz çekiniyorum açıkçası. Ama bakalım, çekim yapabilirsem yaparım sizlere de. Şimdi ütüler bitsin. Ben videoyu kapattım. Ütü işine devam ediyorum tabii ki. Yakından size göstereyim. Bakın benim makinem aşırı kırıştırıyor. Bu birazcık daha, bir tık daha yumuşatıcıdan sonra iyi hali. Ütümü göstereceğim. Ütümden çok memnunum. Ara ara soran arkadaşlar oluyor. Bakın. Ütüm evet, e, bu Philips ütüler bir tık ağır oluyor diğer ütülere göre. Ama bu şekilde koyuyorsunuz, kendi otomatik kapanıyor. İçeri gidin, işlerinizi halledin, hiçbir şekilde yanma yapışma yapmıyor. Valla Philips'in reklamını yapmış gibi oldum ama ütü yaptığımda genelde soruluyor. Kırıştırmayı, kırıştırma diyorum. Kırışıkları da böyle bir seferde güzel açıyor arkadaşlar. Ben ütümden çok memnunum. Ha, alıp da beğenmeyen bir iki arkadaşım oldu. Artık bilmiyorum hani neden beğenmediler ama cidden ben memnunum yani.
Evet. Şimdi Yeşim ütülere devam etsin. Bitti mi? Bitmedi. Evet arkadaşlar, saat şu an itibariyle bir buçuk oldu. Ütüm on iki buçukta bitti. Canım arkadaşım Fatmacığımla konuştum. Bir iki telefon görüşmem vardı. Onları hallettim. Yerleştirdim ütüleri falan derken şimdi üstümü başımı giydim. Saçıma başıma çeki düzen verdim. Arabam da orada gözüküyor mu bilmiyorum. Çıkardım pazar arabamı. Pazar arabasıyla gideceğim çünkü patates falan da alacağım. Bir soğanıma da bakayım var mı? Evet, dediğim gibi ilk defa bugün kendi başıma Zonguldak'ta pazara gidiyorum. Eksiklerimi alayım, geleyim, yemeğimi ayarlayayım. Ondan sonra da bu arada unuttum, tereyağı çıkartayım. Güzel şöyle e, söylediğim gibi kandil simiti yapacağım. İnşallah tabii ki. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi hep beraber pazara gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah çekim yapabilirim bakalım. Evet, emektarı aldık. Şimdi asansör geliyor arkadaşlar. Gelsin bakalım. Ben şimdi yürüme iniyorum Kozlu'ya. Şu incirin güzelliğine bakın, beyaz incir. Şöyle çekeyim. Pazarda bugün böyle beyaz bulursam alacağım. Acayip güzel oluyor. Bizim bahçemizde çok vardı. Rata bir gitsem çekeceğim inşallah da. Babam getirmiş hatta, bana saklamışlar dedim yiyin o ekşir. Böyle iniyorum, arabayı da böyle omzuma aldım. Çünkü araba acayip ses yapıyor. Bunun tekerlerinden çok rahatsızım. Maskemi de takmadım. Burada hiç kimse yok çünkü. Allah'ım bu özgür günlere tekrar kavuştursun bizi ya. Kurban olduğum Allah inşallah. Hava çok güzel. Bugün gerçekten çok güzel bir hava var. Böyle kısa kollu giyindim. Gidelim bakalım. Evet, an itibariyle Kozlu pazarına girdim. Böyle girişte giysiler var. Gördüğünüz gibi. Burası zaten Zonguldak'taki kadar çok büyük değil zaten. Şöyle insanları çok çekmemeye çalışıyorum ama ister istemez çıkıyorlar. Şuradan gireceğiz şimdi bakalım. Gerçi buradan da giriliyor. Aynen buradan da giriliyor ama ben hemen şuradan gireyim. Abla bana abla diyor ama benden büyük. <laughs> Lahana da var. Aa, bakacağım incir. İncir ne kadar? on iki buçuk. Fasulye, biber. Ay biberler güzel. Bakın bu da bahçe inciri. İncir ne kadar teyze? Abla on beş. Pırasa da çıkmış. Bakın.
Her şey süper.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Biberlere bak, marula bak.
Şöyle çekeyim, dönüşte geleceğim. Turşuluk domatesler, salatalıklar. Vallahi güzel. Şimdi bu tarafta da halden gelenler var. Şurada bir teyze var. Şöyle bir bakayım da. İlk patates soğanla başlayalım.
Bakın buralarda böyle acıka baharatı. Bir sürü. Sarımsaklar, sivri domatesler. Şöyle güzel bir patates bulmam lazım. Sarı patates. Evet. Şimdi bana tuhaf tuhaf <laughs> bakıyorlar burada çünkü ilk defa çekim yapıyorum böyle yalnız başına. Şu salatalık da güzel. Ne kadar salatalık?
yedi lira.
O da güzelmiş. Dönüşte ona da bakalım. Utana sıkıla çekiyorum valla. Hele bakın. Burası da Kozlu Pazarı. Görüyorsunuz. Ay ne kadar güzeller. Valla şöyle iki T L hoşuma gitti. Güzel kızartmalık gözüküyor.
Buyurun efendim, buyurun, buyurun. Patates.
Deminki tezgaha geldim. Salatalık, patlıcan aldım. Daha sonra fasulye aldım. Bir de biber aldım. Biber de çok güzel. Maydanoz da aldım. Böyle bakalım. Vallahi ıspanak da gördüm. Arabam doldu. Ellerim doldu. Pazara gelmem bilmiyorum. İyi mi oldu, kötü mü oldu? Şimdi çıkıyorum arkadaşlar. Dolmuşa doğru gidiyorum bakalım. Bugünlük pazarı bitirdim. Şimdi ben söylediğim gibi pazara ilk defa kendim geldim. Şöyle ileride dolmuş durağı var. Karıştırmam, Allah'tan burası küçük, biliyorum artık. Oraya doğru gidelim arkadaşlar. Evet, saat üçe geliyor. Ben eve geldim arkadaşlar. Pazar torbalarını, arabayı eve bıraktım. Hiç eve girmeden şimdi BİM'e gidiyorum. Şeffaf poşet alacağım. Bir de pirincim hiç kalmamış. Yarın böyle yaprak sarasım var İnşallah tabii ki. Pirinç alayım, poşet alayım. Ondan sonra eve gideyim, aldıklarımı yerleştireyim. Ispanak, ıspanak aldım biliyorsunuz. Ispanağı yapasım var. Saat üç ama yetiştiririm. Jet hızıyla bir pazar gördüm. Bakın BİM'e bu hafta yine çok güzel fincan geliyor ve fiyatı doksan dokuz T L. İlhameci bana atmıştı. Şu kaşıklardan geliyor. Bitki çayı demliği geliyor. Örtüler geliyor. Şu da güzelmiş. Bunların da yirmi liraymış tanesi. Evet, şöyle çekeyim. Aa, bugün salı. Bugün de bunlar gelmiş. Bakalım hep beraber. Ay ne kadar çok araba sesi var. Şaka gibi ya. Evet, şöyle bakalım şimdi. Gelenler de böyleymiş. Şimdi sizlere çekeyim, ben de bakayım neler var. Bunlar neymiş? Pastalarınız için diyor. sekiz doksan. Etimek var. Pasta keki var. Şöyle. Bu neymiş? Alaçatı kurabiyesi. Bilmem, hiç yemedim. Şunlar da güzel. Ay çok güzel de ben karamelli sevmem. Damla çikolatalı. Şundan yarın almıştım. Güzel oluyor çikolatalar. Şimdi şöyle bir bakayım ve gideyim. Şunları özellikle bir bakacağım da. Ha, yaş pastalar için gerçekten.
Aynen. Bir de bakın burada kalan ürünleri indirime koymuşlar. Şu pasta salata servisi on yedi beş yüzden on T L'ye düşmüş. Aynı mı hepsi? Evet. Başka şeyler de varmış da çok bir şey kalmamış. Evet, BİM'e de uğradım, eve geldim arkadaşlar. Şöyle havuç aldım, yarım kilo, kilosu beş T L'ydi. Mercimek çorbasına falan kullanıyorum, dursun dedim. Bakın bahçeden köy elması gördüğünüz gibi on T L'ydi, biraz pahalıydı. bir kilo aldım. Yine şöyle salatalık aldım. Hem böyle aldım hem de köy salatalığı yedi buçuk T L'ydi. Bugün pazar gerçekten pahalıydı. Özellikle köylülerin kısmı bayağı pahalıydı. Ama hepsi güzeldi. Şöyle yedi buçuk liraydı siyah üzümle beyaz üzüm onar liralık, yani iki kilodan fazla geldi. Yine şeftali de çok güzeldi. Bu da yedi buçuk liraydı, on liralık aldım. Fasulye benim beğendiğim daha güzeldi ama bu birazcık böyle eve gelince çok hoşuma gitmedi açıkçası. Gerçi bahçe fasulyesi hani illaki güzeldir de onu da ne kadar aldım? yedi yüz elli gram falan aldım. bir kilo almadım. Şöyle çıtır çıtır biber aldım. Bunun kilosu sekiz liraydı. beş liralık aldım. Barbunya görmüş olduğunuz gibi demin baktım. sekiz buçuk T L'ydi. bir kilo aldım. İnşallah böyle bir iki kere daha alırsam bana yeter. Yaren zaten sevmiyor. Eşim de çok sevmiyor. Ablamlarla yeriz diye düşündüm. Yine bakın taptaze çok güzel bir patlıcan aldım. yedi buçuk liraydı. Anneme alırken bir yetmiş beşten aldık. Bugün üç T L olmuş arkadaşlar. Sonuymuş artık ama bir tane de böyle görün çürük arkadaş vermiş. Şurasını keserim atarım, onu kullanırım. Ve ben şöyle güzel domates aldım. Ama geçen hafta Zonguldak pazarından aldığım sanki daha güzeldi. Bunu kahvaltılık aldım. Aynen o daha güzeldi. iki kilo ondan aldım. Şunu yemek için iki kilo da sivri aldım. Ispanak altı liraydı. Ben beş liralık aldım ve patates gördüğünüz gibi iki liraydı. Ben dört kilo aldım. Evet, aldıklarım böyle arkadaşlar. yüz on T L tuttu burası. Gördüğünüz gibi pazar gerçekten bugün pahalıydı. Gelirken şoktan bir tane streç film aldım. Streç film yoktu. Şunun için gittim. Ben böyle dolaba asla renkli poşetlerle koymuyorum. O yüzden şeffafa koyacağım. Şöyle bir kiloluk efsane baldo pirinç aldım. Başka ne aldım? Bugün bir de markete gittiğim halde unuttuklarım oluyor, görüyorsunuz. Hatta streçi şoktan aldım. Unutmuşum. Şöyle susam aldım. Yarenciğin en sevdiği çikolatadan aldım. Şimdi beni işler bekliyor. Bunları güzel yerleştireyim. Bar bunu akşam ayıklarım. Ben giderken tereyağını çıkarmayı unutmuşum ama sanırım simiti bugün yapamayacağım. Çünkü daha yemek yapacağım. Erken kalkarım. Allah'tan bir şey çıkmazsa yarın yaparım arkadaşlar. O zaman bana kolay gelsin. Allah'ım ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Herkesin evlerine, sofralarına bin bir bereket versin inşallah.
Vallahi arkadaşlar inanın kaç saattir mutfaktayım. Bilmem kaç kere bu ıspanağı yıkadım. Artık bilmiyorum yani. Evet, ıspanağı pişirmeye koydum. Şöyle domates rendeledim. Bol soğanlı karabiber koydum. Çok azıcık kaşığın ucuyla biber salçası koydum. Birazdan da şöyle bulgurları yıkadım. Bulgurlu yapacağım. Biliyorsunuz pirinçli yapıyordum. Epeydir bulgurlu yapıyorum. Sevdim bulgurluyu. Orada da tarhana çorbamız var. Yaren bilmiyorum, eğer mırın kırın ederse ona da bir makarna yaparım bunun yanına. Yoksa ikisi bize yeter de artar. Peki ben şimdi ne yapıyorum? Buraya oturdum. Barbunyaları ayıklıyorum ama inanın sırtlarım ağrıdı yani. Melek ablacığımın örtüsünü de böyle serdim. Güzel oldu. Çok güzel hava vardı, size söylemiştim ama yağacak gibi böyle kapattı. Barbunları böyle buzdolabı poşetine koydum. Birazdan hemen buzluğa atacağım. Biz haşlamıyoruz, böyle atıyoruz. Ispanakların da bulgurunu ekledim. Ispanak yemeğini böyle kıpkırmızı sevmem arkadaşlar. Evet, pul biber de koydum birazcık. Niyeyse canım acılı istedi. Gördüğünüz gibi suyunu çeksin. Yemeğim tamamdır. Bu da buzluğa gidiyor bakalım. Evet, saat yedi buçuk oldu arkadaşlar. Kızım geldi, yemeğimizi yedik. Ispanak çok güzel olmuştu. Yaren çorbayla ıspanak yeter dedi. Makarna yaptırmadı. Onun ıspanak yiyesi de bayağı bir varmış. İki tabak yedi. Afiyet şifa olsun inşallah. Öyle oturdum kaldım. Böyle neler çekmişim baktım. Şimdi editimi yapacağım. Çay suyunu koydum. Ee, az önce kızım geldi. Ondan önce eşimle kameralı konuştuk tabii ki ailece. Akşam <laughs> seansımızı yaptık. Demin Yaren geldi. Anne bu akşam Masumlar Apartmanı varmış senin dizin dedi. Vallahi ne tarihlerden haberim var, ne dizilerden haberim var. Yaren demese hiç bilmiyordum. Şimdi o yüzden çay suyunu koydum. Dediğim gibi saat yedi buçuk, dizi başlamadan önce çayımı demlerim. Şöyle keyifli bir şekilde dizimi izlerim. Artık beni tanıyanlar biliyorlar. Bir tek Masumlar Apartmanı'nı çok seviyorum ve severek izliyorum. Diğer dizileri takip etmiyorum, edemiyorum arkadaşlar. Vakit de yetmiyor. Bugün video koysaydım böyle salı günleri hem yorumları yetiştirmeye çalışıyorum, hem video editini, kapanışını falan yapmaya çalışıyorum. Bayağı bir zorlanıyorum. Aslında sonra da yapabilirim ama nedense dizi geç bitiyor, geç saate kalsın istemiyorum. Valla ben öyleyim, bilmiyorum hani diğer vlog çeken arkadaşlar da aynı mı? İstiyorum ki her şey düzenli olsun, kapanışı erken saatte yapayım, kendime biraz vakit ayırayım, dinleneyim. Çünkü yorumlar, video editi falan derken bayağı bir uzun sürüyor. İnanın o kapağı bile yapmak neredeyse yani bayağı bir dakikanızı alıyor arkadaşlar. Neyse, lafı daha fazla uzatmayacağım. Bugün gördüğünüz ütümü yaptım, sizlerle sohbet ettim. Daha sonra pazara gittim.
E, Kozlupazarı bugün söylediğim gibi birazcık pahalı geldi bana. Artık kış mevsimine giriyoruz yavaş yavaş. Bundan sonra pazarlar ucuz olmaz maalesef. Allah yardımcımız olsun diyorum. Lafı daha fazla uzatmıyorum. O zaman ne diyorum? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah kısmet ederse inşallah yarın tekrar buluşuruz diyorum. Hoşça kalın.